Merhaba Oğlak Burçları, evrenin enerji atölyesine hoş geldiniz. Ben kartları karıştırdığımda şu anın güncel enerjisinde ne olmasını istiyorsanız, niyetiniz neyse lütfen niyetinize odaklanmanızı istiyorum. Yakın zamanda Oğlak Burçlarının bu niyetiyle ilgili enerji alanlarında neler olur kartlar bize rehberlik etsin. Oğlak burçlarında enerji alanında şu an aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz. Bununla ilgili uzun süredir böyle kendinizde denge sağladığınız bir süreçtesiniz. Belki nedir bu? Korkularınızla yüzleştiniz. Başarısız olma, kendinizi kapatma, yaşadığınız bu kalp kırıklığı belki üçüncü kişiler de girmiş olabilir. Ama bu tüm zorlukların içinde güçlü kalıp bir denge kurmaya çalışıyorsunuz. Peki burada ne oluyor? Burada bir kopukluk var. Bunu yaşatan insan sizin enerji alanınızda bununla ilgili gelişme sağlayacaksınız. Belki çok istediğiniz bir şeydir. Belki bunun için çok fazla dua ettiniz. Nedir? Benle iletişime girsin. Söyleyip istedikleriniz ne varsa söylemek istediklerinizi söylemek için.
Haksızlığa uğradığınızı, belki nedir? Egonuz vardır, bu çekip gitmiştir ve siz bu şekilde kalmışsınızdır. Hani dönse ve benle iletişime girse istediklerimi, içimden geçen her şeyi paylaşıp söylemek istediğiniz varsa yakın zamanda bununla ilgili dileğiniz gerçekleşecek. Çünkü size yaşatan bu insan sizinle iletişime girmeye başlıyor. Ve bu iletişimi gördüğünüzde dediğim gibi yani çok istediğiniz bir durumun ortaya çıkması, gerçekleşmesi ve şanslı bir süreçiniz olacak bununla ilgili. Öyle ki yani komple o dağılan enerjiniz tekrardan yerine geliyor, dengeler sağlanmış olacak. Kendinizi daha güçlü, ne istediğini bilen enerjide olmaya başlıyorsunuz. Çünkü bunun yaşattığı size bir süredir bununla baş etmeye çalışmışsınız açıkçası kendinizle. Çünkü biten bir şeyin arkasından artık canlanması, bu insanın tekrardan dönüş sağlaması oluşuyor. Öyle ki siz öyle mutlu oluyorsunuz, karşı taraf ilahi adalet işte bitiklerde, diplerde güçlü olan siz olmaya başlıyorsunuz burada. Ben buraya kart açacağım. Sonrasında ne oluyor diyerekten. Çünkü eksik kalıyor kartlar. Şu an açtıklarım tamamlamadım. Peki Oğlak burçları. Kartlar vallahi elimde fırlıyor her biri. Heyecanlandık değil mi? Ben de heyecanlandım. Bakalım ne olacak? Kartlar bize ne söyleyecek bununla ilgili? Siz ne yapacaksınız? Bakalım. Şöyle olacak. Bu insan evet iletişim oluyor, geliyor. Hak ettiklerinizi vermek isteyecek. Kendinizi size karşı göstermeye başlayacak. Anlatmaya çalışacak. Tekrar sizi kazanmaya da çalışacak. Yani gerçekten emek de verecek bunları ve somut adımlarla da gelecek. Yani evet ben sana bunu yapmadım mı? Veya eksik olan bu muydu? Tamam, ben bunu tamamlıyorum.
Duygularımı sana gösteriyorum. Haksızlık davrandığım konular neyse güven kazanmak için çabalayacak sizle ilgili. Siz önce bununla ilgili ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir anda çekiliyorsunuz, belki gözlemleyeceksiniz ama bir o kadar da mutlu olacaksınız. Yani kendinizi yere göğe de sığdıramayacaksınız bunu yaptığı bu hareketlerle. Sıfır enerjidesiniz, yani böyle biraz daha çılgın olacaksınız. Etrafa o enerjinizi de saçacaksınız. O kaybettiğiniz ne varsa çünkü kazanmaya başlıyorsunuz bunun bu eylemleriyle, bu hareketleriyle. Açıkçası sonrasında sizin çok ister değil de biraz daha mesafeli, daha böyle dikkatli bir şekilde takip edeceğiniz bir süreç olacak bu insanla. Ama bu insan, hani bu düşündüğünüz kişi vazgeçmeyecek. Olması gereken neyse, istedikleriniz neyse zaten onları vermeye başlayacak. Zaten ilk kartı da açtığımda öyle güzel geldi ki bakın şöyle göstereceğim. Bakın burada kalbiniz nasıl yara almış. Ya üçüncü kişiler ya da bu insan tarafından çok üzülmüşsün. Ve yanına açtığım karta bakar mısınız? Yıldız kartı diyor ki çok istediğim bir şeyin olması için dua etmek, şanslı zamanlar, yıldızının parlaması. Buradaki yaşanan şey artık şifalanıyor. Ne istiyorsan olmaya başlıyor hayatınızda. Çok güzel geldi. Oğlak burçları yakın zamanda yaşayacağınız enerji bu. Peki ben size enerji kartlarından da çekiyorum. Oğlak burçları için enerji kartları ne diyor bize? Ben daha ne diyeyim size? Büyük başarı. Başarıyorsunuz. Niyetinizle şu an bu videoya denk geldiyseniz aklınızdan geçen niyet neyse oluyor. Tamamen başarı. İlk kartımda zaten istediğin şeyin olması, dua neyse niyetin kabul oluyor diyor. Enerji kartında da bunu destekliyor. Büyük başarı kazanmaya başlıyorsunuz. Bu video dediğim gibi denk gelip hangi niyeti aklınızdan ne geçtiyse evet. Çok güzel geldi Oğlak burçları kartlarınız.
Buradaki tüm güzel enerjiler en kolay yoldan hayatınıza gelmesini diliyorum ve şurada yaşadığınız acı neyse, sizi üzen neyse şifalanmasını niyet ediyorum. Şifa bulsun burası sizin için, bu üzüntünüz kalbinizi ne sızlattıysa şifalansın. Hayatınızın büyük başarılar dediği gibi kartın ve niyetiniz neyse en kolay yoldan duanızın olmasını niyet ediyorum. Kanalıma abone, beğeni ve yorum yaparsanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.